O S B Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk'ün uzun süredir yaptığı girişimler sonucunda ülkenin önemli firmalarından Toraman Tekstil Elazığ'da yatırım kararı aldığını belirtti. iki bin yirmi üçte istihdam hedefinin yirmi bin olacağını söyledi.
Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk'ün girişimleriyle ülkenin önde gelen firmalarından Toraman Tekstil Elazığ'da yatırım kararı aldı. Müjdeli haberi duyuran Başkan Öztürk, İstanbul'da yaptığımız son görüşme sonucu ülkemizin önemli firmalarından Toraman Tekstil Sanayi ve Ticaret Şirketi'ne yüz kırk bin metrekare bir arsa tahsis edildi. Firma tahsis edilen alanda bin kişilik istihdam sağlamak üzere elli milyon euroluk yatırımla örme, kumaş, boyahane ve iplik fabrikası yatırımı yapacak. Yatırımın ilimize ve sanayicilerimize hayırlı olmasını dileriz dedi. Gelen yatırımlarla ilgili olarak açıklamalar yapan Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk, Elazığ Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanlığı olarak göreve geldikleri ilk günden itibaren Elazığ'ın kalkınması için her türlü girişimlerde bulunduklarını ve bunda da başarılı olduklarını söyledi. Başkan Öztürk göreve geldiklerinde bin olan istihdam sayısını bugün itibariyle on bir bin beş yüze çıkardıklarının altını çizerek, O S B'de inşaat çalışmaları biten firmalarımızın faaliyete geçmesiyle iki bin yirmi üç Haziran ayında istihdam sayımız on beş bin, iki bin yirmi üç yılı sonundaysa yirmi bin olacaktır dedi. Bölgede yatırım yapmak isteyen tüm sanayicilere her zaman kapılarının açık olduğunu ifade eden Başkan Öztürk, bizler ekip olarak ciddi manada yatırım yapmak isteyen herkesin yanında olduk. Her türlü zorluğu göze aldık. Gövdemizi taşın altına koyduk ve bu şekilde de devam edeceğiz. Çünkü her şeyin üstünde ülkemizin ve ilimizin kalkınması gelmektedir. Ekonomimiz güçlü olursa ülke olarak dünyada o kadar söz sahibi oluruz ve herkesin imrendiği bir hale geliriz. Elazığ O S B de şu anda ülkemizdeki en iyi O S B'ler arasında yer almaktadır. Bizler O S B yönetimi olarak bırakın yatırım yapacak olan sanayiciyi kaçırmayı, bizzat yönetim kurulu başkanımız kendi özel işlerini bırakarak bizzat görüşmeler gerçekleştirip ilimize yatırım yapmalarını sağlamıştır dedi.